Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün benim bir bugün kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda ikinci bölümümüzde size söz. Abi. Şimdi sigorta kutusunu açıp hangi çartelli olduğunu sizlere göstermeyi isterim gençler. Arkadaşlar aynı yerimize geldik. Tamamdır. Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi birinci bölümümüzde kabloları tanıtmıştım. Kablolar gidiyordu böyle gördüğünüz gibi. Yani gerçekten bunu yani handinden çartelleri dokunmayacağım abi çünkü gerçekten 220 volttan daha fazla elektrik neden var biliyor musunuz? Apartman 15 daire var. 220 voltu elektrik kaldıramaz. O yüzden 220 volttan daha fazla elektrik var. O yüzden bak burada elektrik işareti bulunmaktadır abi. Görüyorsunuz. Kabloları da elemeyeceğim abi. Hiçbir şey yapmayacağım, etmeyeceğim abi. Burası nereye gidiyor? Burası bodrum katına, bodruma koridorlara gidiyor. Ama yasak. Açılmıyor abi. Yasak yani. Doğalgaz döşenmiş ya. Evet doğalgaz var ya abi. Doğalgaz arızalı olursa doğalgaz direkt tehlikeli durumlarda yaşayabilir. Ben de sana söyleyeyim. Haberin olsun sana. Evet abi geldik. Yavaştan yavaştan şöyle. Arkadaşlar kilidimizi aldık gençler. Yavaştan yavaştan evet. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi saatler var. Görüyorsunuz. Uzaktan çekeceğim abi. Gerçekten. Evet. Arkadaşlar apartman daire elektriği çartelleri şöyleymiş abi. Şunu da açalım. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi burada daire numaralarla yazıyor. Burada daire numarası var yazıyor.
12 daire diyor. Üst tarafta şeyler, üst taraf çarteller var abi. Burada daire 1, daire 2, daire 3 yazıyor gençler. Burada daire 1, oradakiler çarteri indirirsek bizim dairemizin elektriği gider abi. 12'ye kadarmış. Buraya kadar ne varmış? 12'den 14 15 lan. Kalemle yazmışlar abi. Bayağı kalemle yazmışlar. Yani bütün yani inşaatçılar eskiden evi apartman dikildiği zaman gençler elektrik tesisatını ayrıca buradan bağlayabiliyorlar gençler. Burada bir de görmüş olduğunuz gibi yani bütün Esenkent'te bütün mahallede yani bodrum katına indikten sonra bir de inince daha sonra gençler bütün hepsi saatler var abi. Kaç saat var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Burada 12 tane elektrik saati var gençler. 12'den sonra 13 var, 14, 15 bir de 16. 16 tane saat var abi. 16 kadar saat neye varmış abi? 15'ten geçtiği zaman 15'in dairelerin 15 dairenin saati varmış abi. 15 tane dairenin elektriği sayıyor abi. Bu şeklinde saymaktadır abi. Ben bunların çok işlerinden anlayamıyorum abi çünkü. Aydede elektrik bunları takıp işlerini anlayamıyor. Biraz bunlar çünkü tehlikeli işler. Annem de bunları izin vermez diye elektrikçilerde öğreneceğim abi böyle işleri. Aydede elektrikte öğrenemem abi çünkü evi patlatırız, havaya uçururuz, yangın çıkartırız. Öyle şeyler, işe gidenler elektrikçilerle öğreniyor. Servise gidenler, servise alanlar bakıyorlar, öğreniyorlar nasıl bağlantı yapılacağını abi. Burada gördüğünüz gibi bizim evin sigortasına bakalım. Bizim evin sigortası hangisi olması lazım? Bizim evin sigortası zaten daire 1 yazıyorsa evin sigortası zaten belli abi. Belli yani. Kalemle baksana, kalemle kötü yazıyor. Yani kalemle ne yazı yazılacağını belli olmuyor abi.
Bakın görüyorsunuz yani abi. İnşallah artık bu yönetim aşağıya inerse burada ne yapıyorsunuz diye burada inşallah demez. Burada kamera yok var söyleyeyim sana. Kamera olsaydı çünkü açmazdım çünkü beni çekerdi. Ne yapıyorsunuz onu derdi. Çünkü tehlikeli olduğunu tehlikeli oyun zannederdi yönetim. Ben şimdi tehlikeli oyun niye yapayım abi? Zaten kabloları niye eleyeyim abi ben? 5 senede elektrikçiyim abi. 5 senede 5 senelik bir evin elektrikçisiyiz. Ama bunları ben çok ilgilenmiyorum. En çok sigortayla, şeylerle alakalı. Bunları daha çok ilgilenmiyorum. İnşallah annen kızımız inşallah bu videoyu izlersen inşallah var ya kızmaz. Anne sana bir şey demiyorum ha. Hiçbir şey ellemiyorum, etmiyorum. Ben de sana söyleyeyim haberin olsun. En soldaki bizim evin dairenin sigortası olması lazım. Gençler. Birinci daire zaten bizim evin zaten abi. Bunun da şey abi. Arkadaşlar inşallah birisi bir inşallah kapı açmazsa ödünü kopartmasın da. Öyle diyeyim yani. Dördüncü numara var. Üçüncü var. Bir numara var. İki numara var. Bir numara var. Dört numara var. Üçüncü numara var yani. İkinci 60'tan 62 60 yazıyor. Yani ben de anlayamadım yani çok. 16 tane saat var abi. Çarterler de şöyle. Çarterler. Kayda. Aydede Elektrik'te iş yaparken sigorta dairesi atmadığı zaman burada atıyormuş. Annen bazen kızıyor çünkü bazen buraya inip buraya da işe alışıyor. Yani bütün hepsini indirirsek bu apartmanda bir daha elektrik olmayacaktır abi. İnsanlar toplanacaktı bize. Şikayet edeceklerdi. Elektrik yok diye şikayet ederlerdi.
Beni polise verirlerdi. Kesinlikle çünkü bunları sakın kesinlikle sakın kesinlikle bütün dairenin, binanın elektriği sakın iptal etmeyin. Sakın bunlarla oynamayın abi. Gerçekten ölüm tehlikesi bulunmaktır. Bak gerçekten ölüm tehlikesi olabilir. Bak ben de sana söyleyeyim. Haberin olsun sana. Yemin ederim harbiden diyorum. Söyleyeyim sana bak, haberin olsun sana diyorum. Arkadaşlar apartmanınızda böyle elektrik panosu varsa çocuklar, annesi, çocuklar onu sakın bunu çartelleri kandırmadı, sakın bunun izin vermesinler. Yemin ederim gerçekten handilden diyorum yani. Aa işte numara belli olursa hangi numaraya olursan yorumlarda yazarsınız gençler. Şimdi belli olan yeri görülünsün de buraya da yazmışsınlar öyle. Buraya yazılmamış. Eskiden zaman yazmamışlar. Öyle diyeyim ben. Kapatıyorum abi. Allah sana yardımcı ol. Evet. Abi gerçekten kabloları değer diye o yüzden korkuyorum. Çünkü 220 volttan daha çok elektrik de var. Kilidi şöyle abi. Şöyle bulunmakta. Birinci bölümde buna geçmiştik. Evet. Bu mas o şeyi, o zil trafosu da şeyi binanın kapı otomatiğini açıyor galiba. Binanın kapı otomatiği var ya, kapı otomatiği galiba o kapı otomatiğine bağlanıyor galiba. 14 yazıyor. O 14'ten 14 tane 10, bu da 14 daire varmış. Birisinden biri 4, 14 numara dairenin elektriğe attırmaktadır abi. Gayda. Evet. Gerçekten çok çok zor. Baya. Mesaj geldi. Saat şu an saat 18'e geçiyor. Bu da trafo mu? Açabiliyor muyuz?
Abi şey sallanıyor. Kapat abi kapat. İçinde şeyler var. Dairenin kapının telefonları, trafoları var abi. Kabloları koparırsak 15 dairede size tesisatı var. Size tesisatıyla kablolardan ile kablolardan bağlanıyor. Zor bayağı zor. Bazı yerlerde örümcek ağı basmış. Ben de öyle diyeyim ya. Bu ne? Bir şey değil. Şu ne? Vallahi bir şey bir etiket ya ama bilmiyorum o çok şeyi. Elektrik, sigorta numarası öyle şey olması lazım. Abi bir ses gelirse kaçacağım, terk edeceğim. Abi sensör lamba sönerse var ya, gece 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 akşam olursa aniden ben buraya inemem gerçekten diyorum. Evi baya bodrum katları aşağıya inindiğin zaman korkutucu gözüküyor abi. Yani burada sensörlü lamba yok farz edelim düşün. Yani burada yani bizim apartman gençler, bizim apartman burada bir yandan indiğin zaman bir şey önüne bir şey cin çıkar, bir de canavar çıkar, katil adam çıkar. Annemle arıyor. Adam çıkar, katil adam çıkar, bir şey çıkar. Gerçekten korkarım ya abi, gerçekten. Öyle diyeyim ben. Arkadaşlar önce annem aradı. Annem bir daha ararsa kaydı kapatıp anneme bir şey diyeceğim. Tekrar videoyu açayım da açmam zam. Ben de bilmiyorum. Annem merak ediyor herhalde. Burası da depo. Depo olarak kullanılmaktadır. Burası benden 7. kata kadar boşluğuna bakıyor. Baksana çok yüksek. Şu anda ses yok kapıda.
Kırmızı da şeyler çalıştığını gösteriyor saatin. Saatlerin gayet çalıştığını anlama gösteriyor. Delik de var kapının altında. Kapının altında sanki delik gibi gözüküyor. Açılsa var ya ben orayı da bakacaktım ne var ne yok. Ama giremezdim abi. Flaşı söndür böyle bakacağım abi. Abi çok korkutucu gözüküyor. Öpütücü gözüküyor. Bak hiç ışık yok biraz. Baksana açılmıyor. Asansör yani asansörden sonra burası asansör kapısı da keşke de olsaydı. Asansör buraya kadar inebilseydi Allah çok iyi olurdu baya. Asansör boşluğu buraya kadar da yetmemiş bayağı abi. Altında çok depo zeminliğe kadar şeyin beton doldurmuşlar ya, beton var. Betondan sonra boşluk yok. Şimdi şu an korkunçlaşmış. Abi bir ses mi var? Aşağıdan gelmesin abi. Kapıdan gelirse sıkıntı, kaçarım buradan. İyi ki de bak bisikleti de getirmiyoruz ha gençler. Bisikleti var ya başka bir yere bodrum katına koyuyorum. İyi ki de artık bisikleti artık da yine de buraya getirmiyorum ki. Bu aşağı kata Emir abi daha çok inmiyor gençler. Elektrik kutusu büyük olduğu için o yüzden indim. O yüzden inmek zorunda. Bir şey elemeden bir şey bırakmak zorunda kalmıştım.
Ben de öyle diyeyim yani. Ben de sana söyleyeyim. Bisikleti artık iyi ki de buraya getirmiyoruz ki. Yani daha sonra da abi Emir eski, biraz eski Emir buraya bisikleti bizim özel bizim bina yöneticisi özel alan söylemeden önce bisikleti buraya bağlıyorduk. Buraya bırakıyorduk bisikleti. Daha sonra gençler buraya bağlamaya çalışıyorduk. Buraya bağlıyorduk. İkinci katta bir tane komşunun bisikleti var. Bir tane komşu bisikleti ile komşunun bisikleti, hırsızlar komşu bisikleti çalınmış. Polisler bulunmuşsa onu tutuklatmış, götür, onu hapse atılmış. Direkt cezaevine yollanmış. Direkt kendini de kurtaramamış. Bu şekilde yani. Onları polisler en sonunda yakalamış olması lazım yani ama yani güvenlik kamerası var. O zaman böyle kamera yokmuş. O kamera yanmış yani. Öyle. Kayıt yapmış kamera. Ondan sonra polislerle göstermişler. Ondan sonra polisleri direkt polis onu gördüğü zaman polis onu bulabildiyse, tanıdık gelmişse polis onu tutuklatmıştır, yakalatmıştır. Karakoldan sonra direkt cezaevine yollanmıştır abi. Bu da bazen sinek donuyor abi. Burada niye sinek var anlayamıyorum. Bir dakika, bir dakika.
Ne yapıyorsun Emir?
Video çekiyorum, bir şey yapmıyorum abla.
Ha, tamam. İyisin.
İyiyim.
Tamam. Güzel.
Abla beni nasıl görebilir? Görev ki yani. Yani sanki. Abla da tam burada kadar dikkat etti ya. Arkadaşlar şimdi annem arıyor. Şimdi içeriye yavaştan bir geçeyim hele.
Geldik. Tamamdır. Beşir bir takipçilerle görüşebilmek için video çekiyordum da anne. Geldim en sonunda eve. Ne yapayım ben de anne? En sonunda geldik eve gençler. Bak burada da sigorta kutusu var. Bak bir tane de buraya da etiket bastırttım. Görüyorsun değil mi? Burada da dairenin kendisi gençler. Apartmanın kendisinde değil. Apartmanın kendisini aşağıda göstermiştim ya. Orada gençler. Burası dairenin 3+1'in elektriği sigortaları abi. Bu kadar abi. Dairenin kendi sigortasını açıyor abi. Başkasının sigortası açmıyor. Başkasının sigortasının tüm sigortaların hepsini aşağıdan açıyor abi. Bak buraya da bir tane etiket yaptırdım. Görüyorsunuz. Bakın alarmın üzerinde de var. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bir de kanalımıza lütfen abone olursunuz. Ben de çok mutlu olacağım. Hepinize sevineceğim. Evinizde her taraf elektrik tesisatı döşenmiş ki her taraf elektrik tesisatı döşeniyor. Her taraf elektrik kanallar var, görüyorsunuz. Bak burada da hem de elektrik 220'de uyarıyı da işareti de buraya da oraya da yapıştırdık. Görüyorsunuz. Sigorta kutusu da var. Alarm kutusu da var. Hem de alarm kutusunda da yapıştırdık. Bir de şeyini de yapıştırdık. Elektrik kutusunda da yapıştırdık çünkü. Yüksek geleni var çünkü. Alarmın da yüksek geleni var. Sigorta kutusunun içerisinde de yüksek geleni var. O yüzden iyi ki de etiketimizi ayarladık. İyi ki de etiketimizi de iyi ki de yapıştırmışız. Bazı yerleri, kutuları yapıştırmışız. İyi ki de bayağı. İyi ki de. Öyle diyeyim yani gençler. Bu tabelayla ben bir şeyler yapıyordum abi. Buraya bir şey yapıştırmıştım. Öyle diyeyim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videonuzun izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Artık bundan sonra video çekeceğiz. Video çekmeye devam edeceğiz artık. Artık inşallah bu kanalımızda inşallah telif yakalanmayız. Telif yemeyiz inşallah artık. Telif yemezsem artık çok sevineceğim de. Video yükledik. Telif yoktu. Çok iyiydi. Takipçiler çok haberiniz olacak. Çok, çok mutlu olacağım abi. Çok sevineceğim. Artık ben bu YouTube'luk yapmayı bırakmayacağım. YouTube'luk yapmayı ben de çok seviyorum ki.
İnanamazsın ya abi. Artık arkadaşlarım olursa ben de yakında arkadaşların evlerinde de video çekeceğim. 21, 22, 22 yaşında kanalımıza video çekmeye devam edersek kankalarımın bazı YouTube kanallarında arkadaşlarla buluşurken de video da çekiyorlarmış. Eğer ki arkadaşlarım olursa YouTube çekmeyi izin verirlerse ben de onların da video çekeceğim. Hem de çok iyi olur baya. Çok iyi. Baya çok iyi. İyi olur baya oldukça. Yani ben de öyle diyeyim. Ben de sana söyleyeyim. Öyle diyeyim rahatlara. Sakın arkadaşlar, sakın bir apartmanın elektrik kutuları sakın fazla da ellemeyin. Sakın çocuklar aşağıya indikleri zaman çocuklar sakın o elektrik panoları sakın bunu açıp bunu sakın onu kesin çartelleri oynamasınlar. Sakın onu kurcalayıp ellemesinler. Sakın onu oyun yapmayın. Elektrik oyununu sakın yapmaya kalkarsınız. Haberlerde bazen ölü tehlikeli bulunaktan elektrik haberlerde bazen çıkmaktadır. İnsanlar, çocuklar yanıyormuş. Yandıkları zaman ölüyorlarmış. Elektrik çakıldığı zaman sakın öyle şey deneyin kalkmayın. Gerçekten tehlikeli bak. Gerçekten. Aşağısı sıkıntıydı. Gerçekten tehlikeli. Bizim şu an burada mahallede çocuk taşınmışsa, 6 yaşında çocuk yaşıyorsa bu evde, annesi buna sakın bunu evden dairenin dışına sakın bunu kapıdan tek başına o çocuğu salıp izin verilmesin. Çocuk çıkmaması için kapılarınızın erteleyeceksiniz. Kapılarınızı kilitleyeceksiniz. Çocuk o zaman çıkamayacaktır. Çocuğunu sağlığını bu şekilde sağlayacaksınız. Elinizde hem de çocukların koruyacağını uzatma prizleri, çocuk koruyucu elektrik prizi alacaksınız. Çocuklardan daha çok elektrik cihazlarını bir de elektrik aletleri cihazlarını da çocuklardan daha çok koruyacaksınız. Daha çok korumuş olacaksınız. Çocuk kaçarsa bodrum katına biraz sıkıntılı yaşanabilir. Ben de sana söyleyeyim. Haberin olsun ha. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Aydede Elektrik'te YouTube kanalımızda kalın. Görüşmek üzere. Videoyu ben çok fazla devam edemeyeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Aydede Elektrik'te YouTube kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Artık bir dahaki videoda neler durum yaşanacak. Bakalım artık. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay diyoruz. İyi seyirler. Ne bay bay.